La şerike lehu manayı basit avamın fehmine gelecek bir muhavere temsiliye, bir münazere-i faraziye tarzında lisan-ı hali, lisan-ı kal suretinde söylemiştim. Bana hizmet eden kıymetli kardeşlerimin ve mescid arkadaşlarımın arzuları ve istemeleri üzerine o muhavereyi yazıyorum. Şöyle ki, bütün tabiatperest, esbabperest ve müşrik gibi umum envai ehli şirkin ve küfrün ve dalaletin tevehhüm ettikleri şeriklerin namına bir şahıs farz ediyoruz. Evet, tabiatperest, esbabperest, müşrik gibi bütün şirkin, ehli şirkin bütün çeşitlerinin, küfrün bütün çeşitlerinin, dalaletin bütün çeşitlerinin tevehhüm ettikleri şeriklerin namına, ortakların namına bir tane şahıs farz ediyoruz. Zaten onlar tevehhüm ederler. Bunlarda bir delil yoktur. Şirke bir delil yok. Efendim o şahıs ne diyormuş ona bakalım. O şahıs farazi, şahsı farazi mevcudat alemden bir şeye Rab olmak istiyor. Ve hakiki malik olmak dava etmektedir. Hem Rab hem malik olma ama bir şeye yani sahiplenecek. Tamam olmasa da bir şeye sahiplenecek yani. Şurası Allah'ın, burası benim diyecek icabında. Ben işte o müddeyi iddia eden evvela mevcudatın en küçüğü olan bir zerreye rast gelir. Ona Rab ve hakiki malik olmakta olduğunu tabiat lisanıyla, felsefe diliyle söyler. O zerre dahi hakikat lisanıyla ve hikmet-i Rabbaniye ile der ki, ben hadsiz vazifeleri görüyorum. Ayrı ayrı her masnuğa girip işliyorum. Yani bir zerre olarak hadsiz vazifelerim var. Ayrı ayrı her bir mahluka giriyorum ve vazifeleri mükemmel yerine getiriyorum. Hiçbir vazifeyi de karıştırmıyorum. Aynı anda 5, 10, icabında 15 vazifeyi bir arada yerine getiriyorum. Çünkü benim vazifelerim nispidir. Evet. Nispi derken yani ağaç yaprağın içine girsem diyor. Orada ağacın yaprağındaki o klorofile nispeten bir vazifem varsa, ağacın yaprağına karşı bir vazifem varsa, ağacın o dalına karşı bir vazifem varsa, ağacın tamamına karşı ayrı bir kanun ve vazifem var. Bu ve her birini dikkat ederek ben hareket ediyorum. Ben zerre olarak her bir hareketim tüm o kanunlara, tüm o vazifelere uygundur. Hiçbir hareketim sadece bir vazifeye ait değildir. Her bir hareketim tüm o vazifeleri bir anda yerine getirecek şekildedir. Bu da olağanüstü bir durumdur, takdir edersiniz diyor o zerre yani. Düşünürseniz fenden de durum böyledir yani. Aynı anda birkaç vazifeyi yerine getirir mükemmel. Şaşırmayarak. Ve içeri giren bir tane diyelim oksijen veya karbondioksit girdi, her neyse yapraktan içeri. Kafasına göre takılıyor mu? İçeride yapraktan içeri girince. Hemen bir vazife başına koşturuluyor.
Ve orada dışarıda ne verecekse veriyor. Yerine gelen hemen nereye gidecekse oraya gidiyor. Farkında mısınız? Süratle bir değişim var. Yerine yeni gelen zerre hemen aynı anda 5, 10, belki yere göre 15 vazifeyi bir anda yükleniyor. Her bir pozisyonu o ağaçta nispi pozisyonu, hareketi, hali aynı anda o bütün kanunları realize edecek şekilde gerçekleşiyor. Böyle bir şey biz tasavvuru bile zor. Çünkü biz bunu daha önce tasavvur edemedik insanlık olarak. Takdir edemedik yani. Nasıl oldu? Ya suluyorsun büyüyor şeklinde görüyorduk ağaçları. Sonra ortaya çıktı ki bayağı bir meseleymiş bu ağaç işçiliği. Marangozluktan bahsetmiyorum. İçine giren zerrelerden bahsediyorum ağaç işçiliği derken. Ondan sonra şeyde o zerreler intizamlı, nizamlı hareketleriyle efendim ağacın intizamını, muvazenesini sağlıyorlar yani. Evet. Ben ne diyor o zerre dahi hakikat lisanıyla hikmet-i Rabbani ile der ki ben hadsiz vazifeleri görüyorum. Ayrı ayrı her masnuğa girip işliyorum. Eğer bütün o vazifeleri bana gördürecek sende ilim ve kudret varsa diyor. Evet. Hem benim gibi had ve hesaba gelmeyen zerreler içinde beraber gezip iş görüyoruz. Eğer bütün emsalim o zerreleri de istihdam edip emir tahtına alacak bir hüküm ve iktidar sende varsa, yani birine hakim olmak, tümüne hakim olmak. Çünkü hepimiz aynı meseleleri aynı mükemmellikte yapıyoruz. Sen bir zerre hükmediyorum diyorsun ama senin esas bütün zerrelere hükmediyor olman lazım ki bana hükmediyor sözün olsun. Mantık budur yani. Burada haşiye demiş, evet müteharrik her bir şey, tahrik olmuş, hareket halinde olan her bir şey zerrelerden seyyarata kadar, böyle sistemlere kadar düşünebilirsiniz. Yıldızlar, galaksiler neyse. Kendilerinde olan sikke-i samediyet ile vahdeti gösterdikleri gibi harekatleriyle dahi gezdikleri bütün yerleri vahdet namına zapt ederler. Kendini, kendi malikinin mülküne idhal ederler. Hareket etmeyen masnuat ise nebatatın nucumu sevabite kadar, nebatattan nücûb-u sevabite kadar, yani sabit yıldızlara kadar birer mühr-ü vahdaniyet hükmündedirler ki bulunduğu mekan kendi saniyinin mektubu olduğunu gösterirler. Demek her bir nefer, her bir nebat, her bir meyve birer mühr-ü vahdaniyet, birer sikki vahdettir. Ki mekanlarını, vatanlarını vahdet namına sanilerin mektubu olduğunu gösterirler. Elhasıl her bir şey hareketiyle bütün eşyayı vahdet namına zapt eder. Demek bütün yıldızları elinde tutmayan bir tek zerreye Rab olamaz.
Evet, ben de şöyle diyeyim. Burada haşiyenin haşiyesi demeyeyim de yani ufak bir açıklayıcı bilgi olarak. Mesela kainatta da zerreler öyledir. Sistemler de öyledir. Her bir kütle mesela bütün kütleleri bir anda bilmek ve aradaki mesafeyi devamlı hesaplamak zorundadır ki umum cazibe kanunları kainatta geçerli olsun. Yani cazibe kanunu, kütle çekim kanunu diyoruz. Yoksa böyle bir hesap her an yapılmıyorsa kainat şu pozisyonda duramaz yani. Ama ortada bir realite var. Böyle bir bilgi akışı var. Çünkü her bir kütle doğru pozisyonda. Ki böyle bir kanun var. Tersine düşünürsek. Her bir kütle her an doğru pozisyonda. Demek ki bu bilgi biliniyor. Bu bilgiyi bir tek bilmeyen insanoğlu. Ama bütün kütleler bu bilgiyi biliyor.
Biliyor.
Abi bilmeden uyguluyorlar. Soru işareti. Saçma sapan bir şey olur.
Orası aptal bile söylemez.
Bilmeden neyi uygulayacaksın? Böyle bir şey olamaz yani. Rotalarını takip ediyorlar o gezegenler, kütleler. Dünyadan milyonlarca büyük, güneşten trilyonlarca büyük demeyeyim de hani biraz fazla oldu ama neyse. Hani kütleler, tamam mı? Burada öyle bir rota önceden bilinmese, güneş sağa mı döneyim, sola mı döneyim, buradan buraya mı gidecektim? Çünkü orada hani levha da yok, bir şey de yok, karanlıkta akıyorsun. Gördüğün yıldızların da adları da üzerinde yazmıyor. Ulan şu Sirius muydu? Gözüm kamaştı falan, değil mi? Böyle bir şey var mı arkadaş? Çatır çutur. Efendim bunlar doğa kanunu. Akılsız. Senin o kanun dediğin olağanüstü bir durum. Biz onu izah ediyoruz zaten. O kanun uygulanması ve bilinmesi için bir ilahi ihtiyaç var. Onu söylüyoruz zaten. Bir ilah olmadan bu kanun cari olamaz. Çünkü bu öyle bir kanun uygulanması için kainat çapında bütün hadiseleri bir arada görmek lazım. Bütün hareketleri. Bütün kütleleri hesaplıyor. Kütleleri bilmek lazım. Efendim çarşaf var diyor. Çarşafın içine bilye atıyor, birbirini çekiyor bak diyor filan falan. Bunlar komik şeyler. Kainatta olup biten açıklayan bir mevzu değil. Ortada bir öyle bir efendim biz tabii ki gerçek onların gerçek çarşaftan bahsetmediğini biliyoruz ama söyledikleri gibi de değil efendim yani. Zaten biz diyoruz ki böyle bilgi akımı var diyoruz. Ve onun haricinde de buna göre doğru pozisyon almak diye bir şey var. Ve bu sistemde hadi diyelim ki çarşaf serildi. Birisinin bu çarşafı seriyor olması lazım. Bu işin doğru çalışması için. Bilerek olmadan olur mu bu iş? Mükemmel çünkü her şey mükemmel, o kanuna uygun olacak şekilde o çarşaf serilmişse yani uzaya diyelim. Onların anladığı manada. Tam ki ben o çarşaf çarşaf değil, altını çizeyim yani. Yani onların anladığı manada bile çarşaf değil.
Ondan sonra tamamen frekans, tamamen bilgi, bilginin iktizasıdır yani. Ondan sonra şey yok. Yani birisi bunu o şekilde dizayn etmese zaten bu kanun cari olamaz yani. Yani kanun uygulanmak için tamam bütün kütlelerin bilinmesi, her hareketlerin aradaki mesafelerin hesaplanıyor olabilmesi lazım. Efendim bunun için kainatta hazır sistem var desen o sistemin birisinin kuruyor olması lazım önceden. Çünkü öyle bildiğin her makineden daha hassas bir sistem. Ve üstelik yerde kaplamayacak. Gezegenler de o sistemin içerisinde öyle bir sistem varken ona zarar vermeyecek. Hani ne yaparsan yap öyle bir şeye zarar veremiyorsun. Kardeşim bunu yapmak için ilah olmak lazım. Biz tekrar altını çiziyoruz. Sen bunu nasıl açıklarsan açıkla. Nereden girersen gir bu iş uluhiyete gider. Yani bilme işinde hadsizlik, irade işinde hudutsuzluk. Tamam mı? Dikkat işinde tecezzi ve inkısam, yani parçalara ayrılma ve kısımlara ayrılma yok. Yani aynı anda 5 şeyi bir anda yapabildiğin gibi 1500 şeyi bir arada yapabildiğin gibi 1500 trilyon şeyi de bir arada yapman sana bir zorluk olmayacak yani. Efendim sistem ona göre yapılmış. Sen böyle bir sistem yapanın elinden öp. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Bu sistem kendini böyle böyle yapmış. Çüş sana yani. Böyle bir, o zaman bu cep telefonu yapmak kendi kendine daha kolay. Bu dediğin sisteme göre bu cep telefonu çok daha rahat kendi kendine olma ihtimali var. Bu senin söylediğine göre. Kainatta böyle bir sistem olacağına cep telefonları da olması lazımdı. iPhone'larla, Samsung'larla. Yemin ediyorum. O çünkü daha kolay bir ihtimal. Daha az komponent var çünkü olma ihtimali açısından. Matematiksel olarak hesaplayın hangisi daha büyük ihtimal? Hangisi daha kolay olma ihtimali var? Kainatta Volkswagen arabalar, iPhone'lar, Samsung'lar dolu olması lazım kainatın bu şekli olacağına. Ama kainatın sadece bu şekli için hadsiz bilme işi, hadsiz görme işi, hadsiz her an meseleleri hesaplayabilme meselesi var. Ve kudretin de gücün de bunları tam icra ediyor olması lazım. Buna göre sistem kurmuş efendi, kurulmuş. Sistemi birisinin kuruyor olması lazım. Sen nasıl açıklarsan açıkla. Hepsi uluhiyetin kapılarını açar. Öyle senin çünkü 2000 senede İsa Aleyhisselam'dan sonra bulduğun matematikler efendilerle daha köşesini anlayamadığın mevzu kainat açılırken varsa duyuyor musun? Senden önce birileri bunu çoktan bulmuş. <laughs> Trilyon trilyon tur atmış demektir. Yanlış mı söylüyorum yani? Evet. Bu noktaya da hani haşiyenin bilgisi olarak koymak istiyorum. 32. sözde. Eğer bütün emsalim o zerreleri de istihdam edip emir tahtını alacak bir hüküm ve iktidar sende varsa, yani kainat çapında bütün zerrelere sen sözünü geçiriyorsan, ben öyle bir zerreyim, bana sözünü geçirebilirsin. Tamam, ben kabul ediyorum yani. Rabbimsin yani. Çünkü benim emsalimden bir farkım yok o noktada.
Her bir emsalim bu konuda tam mükemmelliyet içerisinde. Hem kemal intizamla cüz olduğum mevcutlara, mesela kandaki küreyvat hamraya, yani efendim <clears throat> bu al yuvarlarda herhalde, evet. Hakiki malik ve mutasarrıf olabilirsen mesela al yuvarlara, bana Rab olmak dava et, beni Cenab-ı Hak'tan başkasına isnat et, yoksa sus. Tamam mı? Bu mesele böyle mesele. Sen benim çünkü bütün içerisindeki bir parçamı daha hakim olamazsın. Bütünüme nasıl hakim olabilirsin? Bütünlük içerisinde çünkü bütün sistemler mükemmel çalışıyor. Hücre sistemleri, lenf sistemleri olsun, al yuvarlar olsun, ak yuvarlar olsun, DNA'lar olsun, hücrelerin içerisindeki DNA'sı olsun, bilmem nesi olsun. Hepsi tam bir mükemmellik, uyum ve birbirini tamamlayacak şekilde çalışıyorlar. Dolayısıyla sadece bir tanesine hakim olmak yetmez hakim olmak için. Tamamını birden hakim olamayan tekine hakim olamaz. O canlı varlıkta. Yani sen kafana göre takılarak canlı varlıkta bir rububiyetten bahsediyor olamazsın. Yani al yuvarların, bütün canlı varlıklardaki al yuvarların Rabbi benim demen için bütün canlı varlıkların tüm hücrelerini, tüm sistemlerini hem yapıyor hem de çalıştırıyor olman lazım. Çünkü hepsi birbiriyle bütünlük içerisinde. Al yuvar, al yuvar şey vazifesi. İçindeki malzemeleri. O tamamen vücudun tüm fonksiyonlarıyla alakadar. Anlatabildim mi? Sen hepsini birden kontrol altında değilse al yuvarı al yuvar yapamazsın. O vazifelerini yüklendiremezsin. İçindeki malzemelerini bir işe yardıramazsın. Vücut onu zaten şey kabul eder. Çöp kabul eder, dışarı atar yani. Anlatabildim mi? Hem bana Rab olmadığın gibi müdahale dahi edemezsin. Yani zırnını karıştıramazsın ucunu. Çünkü vazifemizde, hareketlerimizde o kadar mükemmel bir intizam var ki nihayetsiz bir hikmet, mühit bir ilim sahibi olmayan bize parmak karıştıramaz. Yani biz sadece bir tane formül yazıyoruz. Bu nizama uygun hareket ediyor diyoruz. Alıyor, bilmem nesi, şusu busu. Ama esasında o bir tane formül yok. Vücuttaki tüm formüllerle alakadardır o formül. Bunu eksik bırakıyoruz. Siz 3 aşağı 5 yukarı mürekkep yalamış insanlarsınız. Olmadı Nat Geo Wild izlemiş insanlarsınız yani. Orada bu meseleler gözüküyor. Yani hiçbir vazife tek başına vazife değildir. Her şey bir bütün içerisinde. Hatta yani birden çok vazifeler, her ne kadar organel organ varsa ve sistemler varsa o kadar vazifeler var demektir. Bir hücreye yüklenen.
Yani senin şuradaki sistemin beyninle alakadar. İster kabul et, ister kabul etme. Buradaki hücrelerin. Şuradaki hücrelerin bağırsaklarınla alakadar. İster kabul et, ister kabul etme yani. Yani hepsi bir bütün içerisinde. Yani burası tamamen ayrı mekanik kol gibi değil. Yani böyle hani ben robot yaptım buraya lehimlerim bız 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 değil. O robot kol. Ama insanda öyle değil yani. Tamamındaki bilgi ve çalışma prensipleri burada aynen alakadarlığı devam ediyor. Hiç düşünmediğin şekilde. Peki benim tırnağım sindirim sistemiyle ne alakası var abi? Vallahi çok alakası var. Bozuldu mu tırnağın şekli değişir.
Evet.
Öyle hiç alakasız olsa tırnağı hiç etkilemez.
Aynen.
Sinir sistemiyle ne alakası var abi? Oo, çok alakası. Tıp anladı ki her şey bir bütün. Hani o sistem bu sistem diye ayırdık ama esasında da bütünün bir temsiliyeti var. Yani sendeki bir çizikten, kulağındaki bir çizikten senin kalp rahatsızlığın gelip gelmeyeceğini öğreniyor tıp. Bak hiç alakasız yani. İcabında ayaklarının şeklinden, hafifçe kemiklerin iyi olmasından sendeki başka metabolik rahatsızlıkların içeride alakasız yerlerdeki mevzuyu çözüyor.
Evet.
Bu diyor buranın şeyi. Halbuki alakasız ama bu robotlarda böyle midir? Robot olsan. Ne oldu? Bacağı taktım. Yeni geldi abi bu Alman parça. Orijinal takalım bak çatır nasıl. Oh vallahi güzel yemin ediyorum. Öyle değil. Her bir hücre tamamıyla alakadar. Tüm sistemlerle ayrı ayrı. Tamam mı? Dolayısıyla da bir hücreye, bir organa, bir organele bir söz geçirmek tamamıyla ilgili bir mevzudur. Yüzlerce formülü bir arada bir görebilmek ve doğru yapıyor olmakla ilgilidir. Yani RNA'ları düzgün okuyamayan bir sistem sende el kemiklerini doğru şekilde yerleşim planı müdahale edemez. Abi ne alakası var? Çok alakası var. Artık tıp böyle bir şey oldu farkındaysanız. Eskiden daha parsiyel bir şey düşünüyorduk yani. Lokal ve burada bunu yaparız. Orası beni ilgilendirmez ağam filan. Öyle değilmiş. Ama akupunktur dediğimiz meseleler niye bir hakikat taşıyor? Oranı iğne batırıyor ayağını bilmem neresinden. Karaciğer rahatsızlığın gidiyor. Yalan mı söylüyorum?
Doğru. Hocam. Hocam.
Heh, mesela hacamat mesela. Evet. Ne demiş? Çünkü vazifelerimiz ve hareketlerimizde o kadar mükemmel bir intizam var ki sözünden böyle bir şey anlayın. Mükemmel bir intizam var. Nihayetsiz bir hikmet, muhit bir ilim olmayan, sahibi olmayan ki insanlığı aşan bir demektir bu noktada bizim için. Biz çünkü nihayetsizliği bilmiyoruz. Ama insanlığı aştığını biliyoruz çok çok. Doğru mu? En azından bunu tatmışız, görüyoruz. Doğru mu? Ama şunu da anlıyoruz ki bunun bir sonu gözükmüyor.
Yani insanlık hani ilk önce ne düşünüyordu? Güneş dünyanın etrafında dönüyordu falan diyordu Avrupa ekibi. Sistemleri ona göre koyuyordu dünya merkezinde. Sonra baktılar ki öyle mevzu değilmiş de tersineymiş. Güneş de bayağı büyük bir şeymiş. Öyle gözüktüğü kadar ufak değilmiş. Top gibi. Ondan sonra dünyayı büyük çizmekten vazgeçip güneş derken dünyanın da bazı arkadaşları olduğu akıllarına geldi hesaplar çünkü dairevi hareketleri diğerine eliptik meselelerden. Arkadaşlarken bayağı da büyük arkadaşları varmış, görmemişler. Jüpiter'inden bilmem nesine kadar. Yani hesaplamaya gerek yok. Kazık gibi duruyormuş orada zaten. O bu derken ama ciddi bilim adamları bunlar. İlkokul seviyesinde bilgileri yok ama o zaman şu an nispetlersek. Şu an benim Mustafa'ya sor. Ha o yapacak, bu da laf mı yani? Bana mı soruyorsun bunları? Doğru mu? Ama o zaman git sen London bilmem ne okulda adam dersini verir yani. Mustafa bir yere güler o derse mesela. Burası da yanlış deyip düzeltir yani şimdi. Anlatabildim mi? Hayır, bilim hep bu pozisyondayız ama. Biz bir sonraki öğrendiğimizde nispeten her zaman bu komiklikte kaldığımızı unutuyoruz. Bilim itikad ederken yani.
Evet.
Bu komiklikte de hep kalacağız. Yani bundan sonraki bir asırdaki birisi çocuk bize ağzıyla gülmeyecek bu meselelerde. Çözdük dediğimiz mevzularda. Başka yerle gülecek. Şu an bizim çocukların Newton'a güldüğü gibi. Biz onlara tabii biz Newton'a gülmüyoruz. Helal olsun diyoruz. Abi o şartlarda nasıl bulmuş filan. İbn Sina'ya büyük saygı gösteriyoruz. Herkes ulan ne var ki mikropta lan filan diyor muyuz yani? Ortada şey yokken adam çatır çutur koymuş. Nedir o? Yani mikroskop yokken, şu yokken, şudur budur hastalık, şeker hastalığının şekeri yokken bir meyve yemenin zehir olduğunu, bilmem ne olduğunu çat çut ortaya koymuş yani. Tıbbın temel şeyini koymuş ama şu an ilkokul fen derslerinde ancak öğretilir. Ve şimdi yine öğretileceğimiz bütün o hani prestij ettiğimiz var ya adamlar, formüller yazıyor bilmem ne filan. Öyle bilgisayar hesaplama, öyle işlerde öyle geldiğimiz nokta olacak ki bizim çocukların çocukları icabında bir yerleriyle gülecek mevzuları. Ha bak adamlar bunda şey ama helal olsun o zaman bunlarla bulmuşlar filan diyecek. Ama biz burada bilime itikad etmediğimiz için yine suçlanacağız kendi aramızda. İşte yobazsınız siz filan falan. Biz diyoruz ki bunun bu noktada bir sonu yok. Kemalat dediğimiz mevzu. İhata, yani tam bir nihayetsizlik var. İhata var. Anlatabildim mi? Tamam, bunu öğrenmekle mükellefiz. Ama öğrendiğimiz şeyleri bir kalıba sokup itikad etmekle mükellef değiliz. Biz Allah'a nispet ederek bu meseleleri çözmekle mükellefiz. Yani hadsizlikler ilmini öğrenmedikçe bunların hepsi bize 50 sene sonra 60 sene sonra torunlarımızın bize kıçıyla gülmesine sebep olacak meselelerdir. Abi helal olsun iyi yırtmışlar bir yerlerini ama bu kadar da kolay yolları varmış. Ha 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 yapacaklar yani. Bizim yaptığımız gibi. Şimdi Wright kardeşlerin uçak denemeyi görünce gülmüyor musun? Koca koca hodonk diye çakılıyor değil mi uçak? Hani havalanmıyor bile böyle hötönk diye. Onlar için o büyük gelişme. Diyor bak yarım santim şöyle kalktı.
O siyah beyaz filmleri izlemiyor musun? Adam atlıyor, hop tersine dönüyor uçak, bu tarafa çakılıyor. Şimdi senin için en basit planörlük okulunda, doğru mu arkadaş? Gidersin Ikea'ya hemen takır takır pıt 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 iki tane planör pıt pıt. Rahat kardeşler Ikea'ya gitmemiş, aklına gelmemiş mesela. Anlatabildim mi? Hemen gideyim şuradan bir planör yapayım işte fık fık hemen oradan. Yani meseleler bu kadar basitleştiği zaman da birileri bize başka yerlere güldüğü zaman da bu itikat meseleleri, bilimsel itikat meseleleri gayet komik kaçacak. Bilim, bilim diye inleyen adamı biz diyoruz tabii bilim ama bilim hadsizlik sanatıyla renklendirilmedikçe bir şey ifade etmiyor. Biz buna kemalat diyoruz. Allah'ı bilme işi diyoruz. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Burada da genel düşünce bu yani. Üstad Hazretleri burada çok basit, hani en ilerlemiş bilim adamı gözüyle, yani o zaman diyor ki ben buna müdahale edebilirim o zaman. Buna müdahale derken Üstad Hazretleri onun 50 sene sonrasından cevap vererek olayı çakıyor. Yani soruya, rububiyet meselesine, ondan sonra ben buna hakkı malik olabilirim meselesine 50 sene sonraki fenlerle çakıyor onun o soruya nispeten. Ama diyor ki yine de bu koyduğum fenler son limitlerde değil. Ben buradan şunu size gösteriyorum. Hep bir 50 sene sonrası var bu meselenin. Trilyon sene insan ömrü olsa, trilyon sene artı 50 sene sonra gelecek torunlar yine bir yerleriyle gülecek ona. Diyecek bak adamlar neler yapmış. Ama bak bunlarla kolaymış bu mesele. Biz diyoruz ki nihayetsizlik, ihatasızlık anlaşılmadıkça, tamam mı? Şirk bu noktada reddedilmedikçe bir yere varılamaz. Ve bunun bu işin bir sırrı yok mu ya? Anlamadık mı hala? Bizi arş-ı azama götürüyor. Ama arş-ı azama götürürken asansörlere binemezsek sadece şeyde kalırız. Hani bu fonksiyonel dalgalanmalarda şeye gidemeyiz yani. Nedir o? Gerçek take off yapamayız. Yani uçağın tam havalanma noktasında, tekerleklerini kapatma noktası. Hiçbir zaman orada kalmaz. Sadece havalimanında dolaşan uçaklar olur. Efendim. Bızz. Abi sağ sap. Yanaş yanaş abi. İki kişi alalım abi şuradan ama uçakla gidiyorsun düşün yerde. Fen onlara döner. Allah'ı bilme işi girmezse havalimanında dönen uçaklardır. Taksi dolmuş yapan uçaklardır. Birisi gelir der ki ya elinizde ne malzemeler var, niye uçmuyorsunuz kardeşim? Abi ne diyorsun sen? Bizi kafam buluyor mesela. Şöyle yanaşalım, Bakırköy'e iki kişi atalım. Evet. El Fatiha ve selam.